Olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
2022 yılında Türkiye'nin eğitim sistemi en temel bilimsel ilkelerden ve laik eğitim anlayışından hızla uzaklaşırken okullarda dinselleşme hızla artarak kaygı verici boyuta ulaşmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın geçmişte eğitimin dinselleştirilmesi hedefiyle Diyanet İşleri Başkanlığı başta olmak üzere çeşitli dini vakıf ve derneklerle ortak yürüttüğü projeler ve imzalanan işbirliği protokolleri okulları çeşitli cemaat, tarikat ve dini grupların etkinlik ve faaliyet alanı haline getirmiştir. Siyasi iktidarın eğitim alanında uzun süredir kendi siyasal ideolojik hedefleri doğrultusunda attığı adımlar, erken çocukluk eğitiminden yani okul öncesi eğitimden başlayarak çeşitli vakıf ve derneklerle işbirliği halinde hayata geçirilen dini eğitim merkezli uygulamalar, başta öğrenciler olmak üzere öğretmenler, eğitim emekçileri ve velileri doğrudan etkilemeyi sürdürmektedir.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Eğitim alanında yaşanan sorunların çözümü için gerekli adımların atılmadığı, eğitime erişimde yaşanan sorunlar başta olmak üzere eğitimde dayatmacı politikaların sürmesi nedeniyle öğrencilerin ve öğretmenlerin mutsuz olduğu, öğretmenlerin esnek, güvencesiz ve angarya çalışmaya zorlandığı, siyasal kadrolaşmanın devam ettiği koşullarda eğitimin zaten sorunlu olan niteliğinin daha da derinleştiği bir eğitim sisteminin başarılı olması mümkün değildir. Eğitim sisteminde yaşanan sorunların ülkedeki ekonomik, toplumsal ve siyasal alanda yaşanan gelişmelerden ayrı ve bağımsız olmadığı açıktır. Eğitim Sen her geçen gün daha fazla piyasa ilişkileri içine çekilen, okul öncesinden üniversiteye kadar bilimin ve laikliğin değil, milliyetçiliğin, ayrımcılığın ve inanç sömürüsünün referans alındığı bir eğitim sisteminde kamusal, bilimsel, demokratik, laik ve ana dilinde eğitim hakkı için mücadelesini kesintisiz sürdürmeye kararlıdır.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Değerli basın emekçileri, defalarca burada sizlerle de paylaştık. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na dair itirazlarımızı ifade ettik. Bakın uygulanmaya başladığından bu yana neler yaşadı öğretmenler okullarda. Öğretmenlik Meslek Kanunu eşit işe eşit ücret ilkesini yok etmiştir. 2022-23 eğitim öğretim yılının ilk yarısında öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarına ilişkin sorunları Milli Eğitim Bakanlığı'nın yine gündeminde olmamıştır. Yıllardır ekonomik, sosyal ve özlük haklarımıza ve geleceğimize yönelik talepler görmezden gelinirken insanca yaşam ve insan onuruna yakışır ücret talepleri yok sayılmıştır.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesinin resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmesinin ardından kariyer basamakları sınavları yapılmış ve kamuda yıllardır uygulanan eşit işe eşit ücret ilkesi fiilen ortadan kaldırılmıştır. Türkiye'deki bütün eğitim kurumlarında 15 Ocak 2023 itibariyle eşit işe eşit ücret uygulaması bizzat siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı eliyle kaldırılmış bulunmaktadır. Yapılan sınav sonrasında, kariyer basamakları sınavı sonrasında baş öğretmen ve uzman öğretmen unvanı alan öğretmenler aynı derece ve kademede görev yapan öğretmenlerden daha yüksek maaş almaktadır. Meslek kanunu sonrasında bir okulda aynı derse girip tamamen aynı müfredatı işleyen ve 25 yıllık kıdemi olan 3 öğretmenden bu sınava giren öğretmenler arasında bir öğretmen, düz öğretmen 14.480 lira, uzman öğretmen 16.930 lira, baş öğretmen 19.385 lira maaş alması haksız ve adaletsiz bir uygulamadır.
Eşit işe eşit ücret.
Eşit işe eşit ücret. Eşit işe eşit ücret.
Bu kadar yüksek maaş farklılığının olduğu bir eğitim sisteminde eşitlikten, adaletten ve nitelikli eğitimden bahsetmek mümkün değildir. Öğretmenlik mesleği ve öğretmenin saygınlığı Öğretmenlik Meslek Kanunu üzerinden tartışmalara açılmış, öğretmenlik mesleği daha da itibarsız hale getirilmiştir. Önümüzdeki dönemde çocuğunun sınıfına uzman ya da baş öğretmenin girmesini isteyen velilerle okul idaresi ve öğretmenler arasında sorunlar yaşanması kaçınılmazdır. Bu durum ayrıca çocuğunu uzman ya da baş öğretmen sınıfına yazdırmak isteyen velilerden yüksek miktarlarda kayıt parası ya da bağış talep edilmesini kaçınılmaz olarak beraberinde getirecektir. Türkiye'de aynı işi yaptıkları halde farklı statü ve maaş kaleminde çalışmak zorunda kalan, aynı işi yaptığı halde bu kadar farklı ücretlendirme yapılan başka bir meslek grubu bulunmamaktadır. Öğretmenlik Meslek Kanunu ile öğretmenler arasında halen var olan aday, sözleşmeli, kadrolu, ücretli ayrımına yenileri eklenirken eğitim sisteminin rekabetçi ve eleyici yapısına öğretmenlik mesleği de dahil edilmiştir. Ve bu durum öğretmenlere yönelik farklı ücretlendirme politikası sonucunda iş yerlerimizde ne yazık ki huzursuzluk artmıştır.
ÖMK yasası iptal edilsin.
ÖMK yasası iptal edilsin. ÖMK yasası iptal edilsin.
Peki biz ne talep ediyoruz? Eğitim Sen olarak talebimiz Öğretmenlik Meslek Kanunu sonucunda oluşan ücret farklarının eşit işe eşit ücret ilkesi doğrultusunda düzenlenmesi, derece ve kademe gibi kriterler dikkate alınarak en düşük öğretmen maaşının yoksulluk sınırı üzerinde belirlenmesidir. Daha fazla ayrışmayacağız.
AKP'den hesabı emekçiler soracak.
AKP'den hesabı emekçiler soracak. AKP'den hesabı emekçiler soracak.
Birleşe, birleşe
kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Değerli dostlar, değerli kamu emekçileri, arkadaşlarım, değerli Tarsus basını, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımcı arkadaşlara, dost kuruluşlara teşekkür ediyoruz.